Bugün en güvenli evi yapıyoruz. Minecraft'ta her şeye dayanabilen bir ev yapıp dışarıdan gelen saldırılara karşı kendimizi koruyacağız. Evet, videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda yine Kurbağa var. Merhaba Kurbağa.
Yes. Hoş bulduk. Merhaba Can. Şu şapkayı çıkar artık. Yılbaşı geçti.
Hayır, benim için her gün yılbaşı. Ben her gün yeni yıla gidiyorum. <laughs> Şimdi Kurbağa, dünyanın en güvenli evini yapacağız ve şu karşıda gördüğün moblar var ya, onların bu eve girmemesini sağlayacağız. O kadar güvenli olacak ki onlar bu eve giremeyecek.
Sıkıntı yok ya Emir. Eve gerek yok. Ben adeta makina gibi bir kurbayım. İzle şimdi.
Lan ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Selamun aleyküm beyler.
Lan bırak adamları, bırak bırak, onlar bize lazım lazım.
Selamun aleyküm. Oo!
Şimdi bırak, o zaman evimizi yapmaya başlayalım. Şuradan ben temelleri atıyorum. Lan ne oluyor? Bırak.
Emir ne kadar büyük yapalım eve. Bak şimdi düşün.
Kanka istediğin kadar büyük olabilir. Bence elmastan yapalım.
Bir de elmasla zümrütü karıştıralım gel.
Tamam, ben elması alayım, sen zümrütü al. Şimdi ilk önce evimizi yapalım, sonra onu koruyacak şeyleri koyalım. Ne bileyim, silahtı, bazukaydı. Kanka ben temeli atıyorum.
At, duvarları mı yapayım ben? Duvarları mı yapayım?
Sen duvarları aynen zümrütten yap.
Çatıyı da elmasla yapalım.
Evet evet, bu ev harika olacak, müthiş olacak.
Oğlum küçücük yaptın ya.
Çok küçük oldu, evet biraz büyüteceğim, bekle. Ev yapmak çok zor.
Hala çok küçük. Hala çok küçük.
Tamam, onu iki katlı yapacağız, dubleks yapacağız, büyük olacak.
Kirası 15.000 lira.
<laughs> Kirası 15.000 lira.
<laughs>
Yap duvarları.
Yapayım Eamr. Az alçı getir.
Kanka 3 3 yap, 3 3 3 3 3. Ferah olacak, ferah bir ev olacak. Şuraya bir tane şöyle kapı yapayım ben.
Koyayım şöyle. Bir dakika dur.
Bak şimdi. Uuu, efsane dokunuş.
Ne yaptın?
Merdiven.
Oy harbi güzel oldu lan. Ay Eamr bir dakika.
Gayet iyi oldu bu arada.
Eamr bekle. Daha iyisini yapabiliriz sanki.
Heh.
Boşuna yükselmeye gerek yok.
Sen duvarlarla ilgilen. Senin dekorasyonla işin olmasın lütfen.
<laughs> Arkadaşlar normalde kesmeye gerek yok.
<laughs>
Hakikaten yapı yapamayayım ben ya. <laughs>
Kanka çok değişik bir kapı yaptım. Hello eamrboy dedi bu kapı. Bir kat daha çık.
Akıllı kapı.
Üste biz bekleriz. Bakarız şeylere. Tamam, şimdi içeriye merdiven yapacağım. Oğlum bu nasıl bir duvar ya? <laughs> Manzara oldu biraz bu. Tamam, buraya çıkarken böyle ufak bir manzara kesişi var. Gördüğünüz gibi ağaçları görüyorsunuz. Bence müthiş bir ev oldu.
Evet evet orada tatlı. Eamr şey yap, kapıyı kapat lan, kapıyı kapat.
Kapanır kendisi o. Çatıda da bizim silahlarımız olacak. Biz de savunacağız, tamam mı?
Tamam tamam Eamr.
Evet evet, üst kat ama teras olacak. Böyle ev yapmana gerek yok.
Nasıl yapacağım burayı?
Tamam, düz kapat şöyle. Şöyle kapat.
Eamr şu an hakikaten makine gibi yaptık.
Evet evet, çok iyi bir ev oldu. Duvarcı gruba bu işi halletti. Ama şuradan geçemeyeceğiz sanki ya.
Eyvallah eyvallah şöyle.
Ben içeriye biraz sandalye falan koyayım.
10 numara.
Yaşam alanı oluşturayım. Çünkü burası bizim evimiz. Şuraya bir tane masa atalım şöyle. Böyle güzel sandalyeler.
Oğlum hayır.
Ne oldu, ne oldu?
Çay yok.
Harbiden yok. Burak, mutfak yapıp çay yapmamız lazım. Çabuk. Televizyon koyalım karşıya. Güvenlik kameraları. Oo, çok iyi bu arada.
Güvenlik kameralarını şöyle.
Ben çatıya bir şeyler yapacağım. Bir posta kutumuzun olması lazım çünkü postacı gelecek. Evet, harika. Böyle de taşlardan biraz dekorasyon.
Eamr bak şimdi bu sahte lav, tamam mı? Bak. Şimdi rakipleri ilk başta stres sokacağız.
He, bunun içine düşecek. Bu evi çok güvenli yapmamız lazım. Ben şuraya şimdi...
Eamr şu an ona çabalayayım.
Evet evet, ben şuraya taret koyacağım iki tane şöyle. Kanka ilk taretimiz burada. Gördüğün gibi. Böyle mermilerini de koyalım. Taretlerimiz hazır. Oğlum bu ev harika gözüküyor ya. Şuraya da... Oğlum bu müthiş oldu ya. Kanka ben buraya mayın döşeyeceğim şimdi.
Tamam.
Biraz evimiz zarar görebilir. Basmamaya çalış bu mayınlara. Basarsak havaya uçabiliriz. Böyle rastgele 3-4 tane yeterli. Aa! Burak ne yapıyorsun?
Pardon pardon pardon.
Kanka düzelt düzelt düzelt. Evimizin dekorasyonun düzelmesi lazım şu an.
Az panik oldum bileyim mi? Vallahi panik oldum.
Her taraf çok kötü gözüküyor.
Aa, aa!
Ya Burak basma diyorum sana.
Eamr dur. Eamr dur bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam sakin, sıkıntı yok. Dur ben kapatacağım buraları.
Sen niye böyle bir çocuksun ya? Gerçekten bıktım senden.
Oğlum daldım görmedim. Arkadaymış. Tamam dur ben halledeyim. Sen git git eve devam et, eve devam et.
Şimdi bu evde hala bir güvenlik eksiği var kanka.
Ne o?
Hiçbir fikrim yok. Bulmamız lazım.
Hemen çocuk bekle.
Yeni bir şeyler lazım bize. Bu değil, bu hiç değil. Oo, şu güzel bir şeye benziyor. Bir dakika. Kapının önüne şunlardan koyalım.
Ay.
Ama her zaman aktif ve agresif. Bize saldırıyor mu bu? Tamam, saldırmıyor.
Emre bunu al.
Ney bu?
Kanka bak şimdi bununla şunları bağlayacaksın, tamam bekle. Adamları adeta dehşet san. Bak gel gel gel. Kanka bunları al, bunları şuraya bir yere koy, tamam mı? Onlar böyle yaklaşacak ki şuralara koy. Alta hani şöyle koy bir tane. Ondan sonra elindekiyle ona sağ tıkla.
Hemen yapıyorum. Şuraya koydum bir tane.
Ondan sonra elinde o sana bir tane de şey verdim. Heh, sağ tıkla.
Tamam, bastım.
Tamam şimdi ona normal sağ tıkla havaya bakarak. Bak orada bir şey açıldı, gördün mü?
Oo, detonate diyor, activate diyor.
Tamam dur hemen basma. Ona bastığın anda tamam mı? Anladın.
Oo, patlıyor yani.
<laughs> Tamam anladın değil mi?
Tamam, bunu evin içine yapacağım. Bu bizim şeyimiz olsun. Dur oğlum, <laughs> kafasını geri soktu.
Tamam ayarladık.
Şunun burnuna baksana, çok tatlı değil mi?
Çok sevimli duruyor la kanka.
Harbiden yerim lan seni.
<laughs> Burnunu yedim benim.
Kanka bu ev gayet güvenli gözüküyor şu an.
Ama bekle, etraftaki şeyleri kullanmamız lazım. Etrafı biraz daha iyi alalım.
Evet biraz daha bir şeyler yapalım. Şu an çok sade duruyor. Ben sadeliği sevmem.
Bunlar buradan gelirken bunları zınk tuzağa yapıştıracak. Bak.
Oo, çok iyi lan kurbağa.
Anladın mı? Bak şimdi bekle. Zınk zınk.
Aynen. Dur ben duvarları reinforcelayacağım. Yani reinforcelamak güçlendirmek arkadaşlar. Duvarlar daha zor kırılacak falan işte. İkinci kata da bir tane taret koyacağım ben şimdi.
Koy ikinci katta iyi alalım. İkinci kata hiçbir şey koymadık.
Evet, ikinci kata şöyle şurada dursun. Tamam. Üçüncü katı, son katı biz savunacağız kendi ellerimizle. Kendimize silah alacağız.
Çıkabilirler mi ki? Bence çıkamayacaklar.
Bence de çıkamayacaklar. Çünkü çok güçlü bir ev oldu.
Eamr başka koymadığımız bir şey var mı?
Başka koymadığımız bir şey yok. Sonra ikinci patlamamız bu. Sonra evin içinde de var bir tane. 3 tane elle kontrol edilebilen tuzak koydum. Bunlar gayet yeterli. Tuzaklar nasıl çalışıyor? Aa!
Ne yaptın lan?
Kanka bizim tuzağa yakalandım yanlışlıkla. Beni kurtar.
Eamr!
Hayır!
Oğlum bir dakika, burada nasıl kurtaracağım?
Dur tamam, çıkıyorum. Tamam. Bu bayağı iyiymiş lan.
Kanka bu direkt kilitli, anladın mı? Rakipler.
Aynen, bu direkt rakiplere şamarlıyor. Bunlar ne Burak?
Kanka onlar panik butonu. Görsel olarak güzel gözüküyor bize ya.
Yani bu eve girmek imkansız arkadaşlar. Şu arkamda gördüğünüz grup bu eve kesinlikle giremeyecek.
İmkansız.
İmkansız. Tamam gruba. O zaman başlama zamanı geldi. Bu şerefi kendime nail ediyorum. Orayı ben açıp kaçacağım. Sen evde bekle, tamam mı? Çatıya çık.
Eamr o zaman bir dakika survival'a geçeyim.
Tamam geç. En üst katta bir tane yatağımız olsun. O yatak kırılmamaya çalışsın. Kanka bana da silah ayırsan. Şuraya bir yere at, ben alırım gelince. Çünkü ben büyük ihtimal şamar yiyeceğim.
Tamam tamam Eamr.
Bekle beni. Burak hazır mısın?
Değilim.
Tamam o zaman şalteri indiriyorum. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
İndir.
Aa! Gelin. Oh! Oh, ne oluyor?
Oy Eamr, Eamr kaç.
Burak! Burak! Burak bir şeyler uçuşuyor kanka.
Eamr kaç, ne oluyor?
Kanka bu bir niye bize?
Oğlum Eamr.
Aa Burak! Hareket edemiyorum.
Eamr şey bize saldırıyor.
Kanka! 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 <laughs> Kanka öleceğim. Ah, eve atmam lazım kendimi. Tamam dur. Tamam hallettim. Lan ne oldu? Burak! Ev gitti.
Bu pek planladığımız gibi.
<laughs> Şu koyduğum şeyler bizim eve saldırdı ya.
Taretler bize saldırdı.
Evet. Ama sonuç olarak bakarsam çoğunu yok ettiler.
Ya iyi yönden bakarsan evet.
<laughs> Hiç beklediğim gibi olmadı.
Niye mi?
Bütün hayallerim yıkıldı lan. Burak geliyorlar. Savun kendini.
Eamr!
Ta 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 ta. Kanka çok fazla var.
Eamr indir.
Oo!
Uy!
<laughs> Burak çok iyi.
Helal lan işte bu. İşte bu beklediğimiz performans.
Kanka girecekler lan. Hadi aslanlarım.
Dur giremiyor ya.
Hadi taretler.
Dur dur.
Göreyim sizi.
Lav var dur oğlum. Hayırdır lan?
Kanka bu eve girmek imkansız bu arada.
Evet eamr bu arada imkansız hakikaten ya.
İmkansız ya, baksana giremediler.
Peki şey denesek bekle bakayım.
Harika bir ev yapmışız arkadaşlar. Biraz ilk başta failladık ama yine de girmek imkansız bu eve.
Eamr buraya bak. Test deneme 2.
Ohoho, ne oluyor? Kanka kapat onu, çok fazla çıkıyor kanka oradan.
Eamr. Kapadım herhalde. Beyler ben buradayım.
Kanka gel gel, kaçman lazım. Göreyim lan. Aa, aa, kanka kanka.
Eamr dikkat et, Eamr dikkat et. Eamr.
<laughs> Harbi indiriyor ya, bunlar da kolay.
<laughs> Helal lan.
O zaman bomba gelsin. Bekle beni. Kanka bu eve girse girse dev Alex'ler girer.
Eamr onlar ne?
<laughs> Hadi deneyelim bakalım.
<laughs>
Dev Alex'ler bu eve girebilecek mi? Kanka ne yapıyorsun?
Eamr!
Her tarafın ok olmuş. Kanka şu Alex'lere şey yap.
Eamr!
Selam, sen benimsin.
Eamr indir ona. Eamr indir.
Oğlum dev Alex beni umursamadı bile.
Ne oldu giremedin?
Selamun aleyküm. Nasıl? Aa!
Eamr, Eamr.
Bu eve asla giremezsiniz. Kanka ateş et, ateş et, ateş et.
Vur Eamr vur. Nereye girin?
Bırak. Aa bir tanesi şamar yedi.
<laughs>
Tamam dur. Aa suratıma atıyor. Tamam o da şamar yedi.
Eamr o zaman zamanı geldi mi?
O Burak bir şey oluyor evin içine.
Eamr! Eamr patlat!
Burak bu ne?
Eamr bizim şey patlat!
Kanka, kanka patlatıyorum, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Eamr çabuk!
Patlattım. Kanka dışarı. Aa buradan kanka. Kanka geliyorlar. Yardım et. Aa!
Eamr gel, başka patlayacak bir şey yok mu?
Kanka bir sürü geliyor. Kanka eve girdiler, eve girdiler.
Eamr bu ne?
Oğlum ne oldu? <laughs> Kanka.
Bu ne Eamr?
Kanka evin içine spawn oluyorlar Burak.
Eamr bu ne?
Ben gidiyorum. Allah'a emanet. Aa!
Eamr!
<laughs> Kendimi patlattım.
Bu kadar da.
Oo şuraya bak.
<laughs> Çok iyiydi, çok iyi.
Durun durun dur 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 yanıyorum. Yani en dayanıklı eviydi.
Daha da ne yapalım ya?
Evet yani. Baksana hala cillop gibi duruyor bu arada. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Evimiz hala sapasağlam duruyor. Ne dev Alex'ler ne Creeper'lar hiçbir şey yapamadı bu arada.
Tank gibi.
Mükemmeldi. Umarım videoyu beğenirsiniz.
Basit de.
Kurbağanın kanalına açıklama kısmından gidebilirsiniz. Bay bay.